Değerli arkadaşlar, sevgili gençler, spor, sağlık haberleri okuma programımıza hoş geldiniz. 6. sağlık haberiyle ilgili tercüme yapacağız inşallah. Enva'u türleri, enva'u türleri, et tıbbi, tıbbı, elbedili, alternatif tıp türleri ve fevaidühü ve faydaları. Alternatif tıp türleri ve faydaları. Yelceği başvurur. Ba'du bazıları, bazı elbeşeri insanların bazıları, bir kısmı, bazı insanlar başvurur. İlel ilacı tedaviye, eşşabiyi halk tedavisine, yani halk ilacına, ne diyelim buna? Popüler ilaca, yok koca karı ilacına, bitkisel ilaca başvurur, bitkisel ilaca ya da geleneksel. Ev ya da me yüsemme, bakın me şeye yüsemme isimlendiriliyor, isimlendirilen şeye bir tıbbi tıp el bedili, alternatif tıp olarak isimlendirilen şeye başvurur. Ve huve o ibaretün ibarettir. An mecmuatin yani bir grup yani evet minet turuki yöntemlerden el ilaciyeti tedavi yöntemlerinden bir gruptan ibarettir. Bir grup tedavi yönteminden ibarettir. Bir grup tedavi yönteminden ibarettir. Elleti tüstahdemu. Elleti tüstahdemu. Bakın tüstahdemu kullanılan demek. Cenben yanında, ile cembin yan yana beraber demek. Ma tıbbi tıpla el hadisi modern tıpla birlikte, modern tıbbın yanında modern tıpla birlikte kullanılan bir grup tedavi yönteminden ibarettir.
Ve kâne idi li olunca vardı. Li hâzihi turuki bu yöntemlerin, bu yolların vardı. Devrun rolü mühimmün önemli bir rolü vardı. Mühimmin önemli bir rolü vardı. Fi tatavvuri gelişmesinde, et tıbbi tıbbın gelişmesinde önemli bir rolü vardı. Oldu. Bir şeklin şekilde amin genel bir şekilde, yani genel olarak tıbbın gelişmesinde bu yöntemlerin önemli bir rolü oldu. Fehazen nev'u bu tür minel ilacı ilaçtan, tedaviden bu tür, yani bu tür tedavi diyeceğiz. Bu tür bir tedavi, bu tür tedavi mevcudun vardı, vardı. Münzü itibaren vücudi varoluşundan, el beşeri insanın varoluşundan itibaren vardı. Ve insanın varoluşundan itibaren mevcuttu. Ve temme tatviruhu, temme yapıldı, tatviruhu geliştirmesi yapıldı. Yani geliştirildi diyeceğiz. Geliştirildi. Bi mururi geçmesiyle el vakti zamanın geçmesiyle birlikte geliştirildi. Zamanın geçmesiyle birlikte geliştirildi. Li yetenesebe uyacak şekilde, uygun düşecek şekilde, li yetenesebe uygun düşecek şekilde, ma zurufi şartlarıyla, şartlarına, el hayati hayatın şartlarına uygun düşecek şekilde, hayatın şartlarına uyacak şekilde zamanın geçmesiyle geliştirildi. <clears throat> Velakinne fakat bazı envai türleri el ilacati tedavilerin türlerinin bazıları, yani bazı tedavi türleri, bazı tedavi türleri elleti tüstahdemu, tüstahdemu kullanılan diyoruz biz buna. Kullanılıyor ama kullanılan sıfat yapacağız. Kullanılan fi tıbbi tıbbında eşşabiyi halk tıbbında, popüler tıpta halk tedavisinde diyelim, halk tıbbında kullanılan bazı ilaç tedavi türleri la tetelâemü uyuşmuyor.
Uyuşmuyor. Ma'a turuki, ma ile turuki yöntemleriyle el ilacı tedavi el hadiseti modern tedavi yöntemleriyle uyuşmuyor. Uyuşmuyor. Li'enne çünkü hünâke var ihtilafen farklılık var. İhtilafen farklılık var. Beynehu onun arasında ve beyne arasında yine et tıbbi tıp el hadisi modern tıp arasında. Onunla modern tıp arasında farklılık var. Haysu öyle ki diyelim, öyle ki, evet öyle ki yayışu yaşıyor el ilacı tedavi eşşabiyyü halk tedavisi, evet yaşıyor meannesi insanlarla birlikte ke gibi bakın cüz'in bir parça gibi. Ama biz böyle çevirmeyeceğiz. Bir parça olarak, bir parça. Min adetihim adetlerinden bir parça. Yani geleneklerinin bir parçası olarak diyeceğiz. Adetlerinin bir parçası olarak. Ve sekafetihim ve kültürlerinin, gelenek ve kültürlerinin bir parçası olarak insanlarla birlikte yaşıyor. Ve yümkünü mümkün tefsiru açıklamak mümkün. Sebebi sebebini intişari yayılması hâzen nev'i bu türün yayılma sebebi açıklanabilir. Açıklamak mümkündür. Bu türün yayılma sebebi açıklanabilir. Minet tıbbi tıptan bu türün, bu tür tıbbın yayılma sebebi açıklanabilir. Hattel ene şimdiye kadar, yani şimdiye kadar yayılmış olmasının sebebi açıklanabilir. Min hilali üzerinden aracılığıyla enne ba'da bazı hâzihil ilacati bu tedavilerin bazıları tertabitu bağlantılıdır.
Bil mutekadati inançlarla eddiniyeti dini inançlarla bağlantılıdır. O zaman min hilali nasıl çevireceğiz? Şöyle yapacağız. Bu tedavilerinin bazılarının dini inançlarla bağlı, dini inançlarla bağlantılı olması üzerinden açıklanabilir. Olması üzerinden. Evet, olması üzerinden, olması aracılığıyla olmaz, üzerinden açıklanabilir. Fi ba'dil ahyani bazı zamanlar yümkünü mümkündür en yusaide yardımcı olması el ilacı tedavi el bedilü alternatif tedavi mümkündür. Yani şöyle diyelim, yümkünü en yusaide yardımcı olması mümkündür. Yardımcı olabilir. Bazı zamanlarda yardımcı olabilir. Ne? El ilacül bedilü. Alternatif ilaç tedavi yardımcı olabilir. Fi şifai şifa bulma konusunda. Evet, el adidi minel halati birçok birçok vakanın iyileşmesinde, birçok vakanın iyileşmesinde yardımcı olabilir. Ve yekûnü olur lehu onun olur tesirun etkisi, bakın icabiyün olumlu etkisi olur. Olabilir yani. Alel maridi hastaya, onun hastaya olumlu etkisi olabilir. Ve ahyanen bazen la yu'ti vermez, la yu'ti vermez en netaice sonuçları el matlubete istenen sonuçları vermeyebilir. Yine başa bağlıyoruz hepsini yümkünüye.
Keme aynı şekilde ennehu ya'teminu ala alel muntecatil ha. Keme aynı, yine aynı şekilde ennehu o ya'temidu dayanıyor, dayanır, dayanır, esas alır. Esas alır, dayanır. Fi mu'zami çoğunda el halati vakaların çoğunda, vakaların çoğunda çoğu vakada dayanır, esas alır. Neyi? Alel müntecati ürünlere dayanır. Ürünleri esas alır. El hayvaniyeti hayvani ürünleri. Vel a'şabi ve otları vel meadini ve madenleri esas alır. Madenlere dayanır. Tıbbı el ilacı tedavi tıbbı bil hacameti hacamatla tedavi tıbbı. Alternatiflerden birisiymiş bu. El hacametü bil İngilizce cupping. Legat inteşere yayılmış bulunmakta. Yayıldı. İstihdamühe kullanımı yaygınlaştı. Min kibeli tarafından, min kibeli tarafından. Er-riyadiyyine sporcular tarafından. Fi hâzihil eyyâmi bugünlerde. Bugünlerde sporcular tarafından kullanımı yaygınlaşmış bulunmaktadır. Legat olursa mümkünse mış bulunmaktadır gibi bir Türkçe'ye uyuyorsa tabii. Haysü zira <clears throat> haysü zira teamülü etkili olur, etkili olur. Ale taklili azaltmada, azaltmaya etki konusu azaltmada etkilidir. El elemi ağrıyı azaltmada vel iltihabati ve iltihapları ağrıyı ve iltihapları azaltmada etkilidir. Teamülü etkilidir. Etkili olur. Ve ziyadeti artırma tedeffuki akışını eddemi kan akışını artırmada, kan akışını artırmada etkilidir. Vel istirhai ve rahatlamada, sakinleşmede etkilidir. Etkili olur. Antariki yoluyla istihdami kullanma el kü'üsi bardakları kullanmak yoluyla.
Yani bardaklar kullanılarak. Ne için? Lişşefti. Lişşefti. İçine çekmek için. Hani deriyi içine çekmek için. İmme ya min hilali aracılığıyla el harareti sıcaklık aracılığıyla içine yanan pamuk koyuyorlar ya, onu kastediyor. Ya sıcaklık aracıyla ev veya min hilali aracılığıyla el midahhati. Midahhat şey demek. Pompalar. Pompalar el eliyeti ne diyorlar onlara şu ya bakım aletlerine o işte. El midahhati ale üzerinde sathi yüzeyi el cildi. Cildin yüzeyi üzerine konan, evet, bu neydi onun ismi? Midahhat pompalar yani midahhat neydi ya midahhat? Arkadaşlar ne aklına gelmez insanın bu? Midahhat evet. Pompa fıskı, ilaçların pompası, kuyu pompası. Pompa, pompa diyor. Tulumbası. Vakum pompası, vakum. Vakum aracı. Vakum aracı üzerinden evet içine çekmek için bardakların kullanılması yoluyla gerçekleşir. Tıbbı el ilacı tedavi tıbbı bir takati enerjiyle tedavi tıbbı. Enerjiyle tedavi tıbbı. El ilacı tedavi evet bil mecali alanında alanıyla ilgili el mıknatısıyı mıknatıslı alanla tedavi. Mıknatıslı ana alanla tedavi. Yüstehdemu kullanılır. Yüstehdemu kullanılır. El mecalu el mıknatısıyyu mıknatıslı alan kullanılır. Evil kehribe veya elektrikli.
Li ilacı tedavi etmek için adedin bir kısmını min meşakili sorunlarından, min meşakili sorunlarından el izami kemiklerin sorunlarından. Biz kemikler demeyeceğiz tabii. Kemik sorunlarından bir kısmının tedavisi için. Vel adaleti ve kasların, kemik ve kas sorunlarından bir kısmının tedavisi için kullanılır. Haysü öyle ki zira enne hâzen nev'a minel sâidü haysü zira enne hâzen nev'a bu tür minel ilacı ilaçtan bu tür, yani bu tür bir tedavi, bu tür bir tedavi kad yusaidu yardım edebilir. Kad yusaidu yardımcı olabilir. Fi ilacı tedavisinde el küsuri kırıklar, kırıkların tedavisinde bir şeklin şekilde esra'a daha hızlı şekilde yardımcı olabilir. Kırıkların tedavisine daha hızlı şekilde yardımcı olabilir. Ve gad yekûne olabilir müfiden faydalı, bakın faydalı olabilir. El ilacı tedavi bil mecalil mıgnatısiyyi mıknatıslı alan tedavisi yardımcı olabilir. Faydalı olabilir. Yüstehdemi kullanılır. Yüstehdemi kullanılır. Fi tıbbi tedavisinde takvimi güçlendirme. El amudi direği demek. El fakariyi bu omurilik demek. Bel kemiğinin düzeltilmesi tedavisinde kullanılır. Ve sudai baş ağrısı ve elemi ağrıları, errakabeti diz ağrıları, diz ağrıları ve meşakili sorunları, el mefasili eklem yerleri sorunlarında kullanılabilir. Sorunlarının tedavisinde kullanılabilir. Yüstehdeme kullanılır. Fi tıbbi tıbbında yani tedavisinde. Omuriliği düzeltme efendim ve baş ağrısı, diz ağrıları ve eklem yerleri sorunlarının tedavisinde kullanılır. Tıbbı, evet tıbbı el ilacı tedavi tıbbı antariki yoluyla ellemsi dokunma, dokunma yoluyla tedavi. Evet, bunun ayrıntısını vermedik.
Et-tıbbü, el-tıbb, el-bedilü, alternatif tıp, bil aşabi, otlarla ilgili alternatif tıp. Evet. Tüstehdemi kullanılır. Tüstehdemi kullanılır. Eczâ'ü parçaları, ennebâtâti bitkilerin parçaları kullanılır. Fil ilacı tedavide. Ve vifkan göre li munazzameti örgütüne es-sıhhatil alemiyeti uluslararası değil, Dünya Sağlık Örgütü'ne göre fe inne %80'i minen nâsi insanlardan %80'i, böyle demeyeceğiz, insanların %80'i fi cemii tüm enhai bölgeleri, evet el alemi dünyanın tüm bölgelerinde, dünyanın tüm bölgelerinde insanların %80'i bakın yestahdimune kullanıyorlar. El ilacati tedavileri, el uşbiyeti biyeti uşbiyeti bitkisel tedavileri, bitkisel, otsal yani bitkisel tedavileri kullanıyorlar. Ve vecedet buldu yani sonucunu buldu. Bazı diraseti, bazı araştırmalar buldu. Neyi buldu? Şunu. Ennel a'şabe otlar kad necehat başarılı oldu. Başarılı oldu. Fi ilacı tedavisinde bazı el meşakili bazı sorunların, rahatsızlıkların tedavisinde başarılı oldu. El meşakili sıhhiyeti diyor. Bazı sağlık sorunlarının tedavisinde başarılı oldu. Misal gibi el hassasiyeti hassaslık yani alerji demek. Alerji gibi ve mütelazimeti sendromu ma kablel haydi hayız öncesi sendromu gibi ve tabi yorgunluk el müzmini müzmin yorgunluk yani kalıcı yorgunluk gibi, kalıcı yorgunluk, sürekli yorgunluk gibi sağlık sorunlarının bazısının tedavisinde otların başarılı olduğu sonucunu buldu. Bazı araştırmalar elde etti. Diyelim ve haberimizi okumaya geçelim inşallah.
Envâ'ut tıbbil bedil ve fevaiduh. Yelce'u ba'dul beşer ilel ilaci şabiyi ev ma yusemma bit tıbbil bedil ve huve ibara an mecmu'a min at-turuqil ilaciyye elleti tustahdem cemben ila cemb ma'a tıbbil hadis. Ve kâne li hâzihi turuq devrun mühim fi tatavvur tıbbi bişeklin âm. فهذا النوع من العلاج موجود منذ وجود البشر وتم تطويره بمرور الوقت ليتناسب مع ظروف الحياة. لكن بعض أنواع العلاجات التي تستخدم في الطب الشعبي لا تتلائم مع طرق العلاج الحديثة، لأن هناك اختلافا بينه وبين الطب الحديث، حيث يعيش العلاج الشعبي مع الناس كجزء من عاداتهم وثقافتهم. ويمكن تفسير سبب انتشار هذا النوع من الطب حتى الآن من خلال أن بعض هذه العلاجات ترتبط بالمعتقدات الدينية. في بعض الأحيان يمكن أن يساعد العلاج البديل في شفاء العديد من الحالات، ويكون له تأثير إيجابي على المريض، وأحيانا لا يعطي النتائج المطلوبة، كما أنه يعتمد في معظم الحالات على المنتجات الحيوانية والأعشاب والمعادن. طب العلاج بالحجامة. الحجامة لقد انتشر استخدامها من قبل الرياضيين في هذه الأيام، حيث تعمل على تقليل الألم والالتهابات وزيادة تدفق الدم والاسترخاء عن طريق استخدام الكؤوس للشفط، إما من خلال الحرارة أو من خلال مضفات آلية على سطح البلد، على سطح الجلد. طب العلاج بالطاقة. العلاج بالمجال المغناطيسي. يستخدم المجال المغناطيسي أو الكهرباء لعلاج عدد من مشاكل العظام والعضلات، حيث أن هذا النوع من العلاج قد يساعد في علاج الكسور بشكل أسرع، وقد يكون مفيدا. العلاج بالمجال المغناطيسي.
Yustahdem fi tıbb takvimil amud el fakari ve suda ve alamir rakbe ve meşakilil mefasil. Tıbbül ilaç an tarikil lems. الطب البديل بالأعشاب. تستخدم أجزاء النباتات في العلاج، ووفقا لمنظمة الصحة العالمية فإن 80% من الناس في جميع أنحاء العالم يستخدمون العلاجات شعبية. ووجدت بعض الدراسات أن الأعشاب قد نجحت في علاج بعض المشاكل الصحية مثل الحساسية ومتلازمة ما قبل الحيض والتعب المزمن. إلى اللقاء في أمان الله إن شاء الله في برامج أخرى.